Cabir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'i davet ediyor. Ya Resulallah, bu gece bu akşam seni misafir edebilir miyim? O da olur ya Cabir deyince Cabir bir koç alıyor, koçu kesiyor ve kilere asıyor. Kilere asınca Hazreti Cabir'in iki tane evladı, biri büyük, biri küçük. Küçük diyor ki abisine, abi bu nedir diyor. O da diyor ki bu kurbandır. Nasıl yapılıyor deyince gel sana göstereyim diyor büyük. Alıyor, küçük kardeşinin boğazını kesiyor. Bir vuruyor bıçağı, küçük kardeşinin kellesi gidiyor. Bir sessizlik kaplamış ortalığı. Cabir'in karısı diyor ki acaba bu sessizlik nedir? Bakıyor, çocuğun elinde bıçak, küçük kardeşinin boynunu kesmiş. Tabi düşünsenize, anne kalbi ne yapar o zaman? Birden telaşlanır, öyle değil mi? Telaşlanıyor ve düşüyor büyük oğlunun peşine. Büyük oğlu da o şeyle, o korkuyla kaçarken damdan düşüyor, o da ölüyor. Ana yüreği diyor ki, bakın şimdiki ana yüreği ne der? Hiçbir şey gözünde görmez değil mi? İsyana bile gider bazen. İki evladını kaybetse isyana bile gider. Ama ne diyor bakın o ana yüreği? Peygamber Efendimiz bu akşam gelecek. Bunları böyle görmesin, mahzun olmasın. Yemeğini yesin, ondan sonra görürse görsün diyor. Bakın şu ana yüreğine bakın ya. Ve iki yavrusunu da kilere koyuyor. Ve Peygamber Efendimiz geliyor akşam. Sofra kuruluyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz, ya Cabir evlatların nerede? Git çağır onlar da sofraya gelsin deyince Cabir'in hiçbir şeyden haberi yok Hazreti Cabir'in. Gidiyor hanımına diyor ki, hanım diyor Peygamber Efendimiz sofraya çocukları da istiyor. Çocuklarımız nerede? Deyince uyuyor onlar. Ey Cabir uyandırmayalım diyor. Ve Cabir geri dönüyor, diyor ki ya Resulallah uyumuşlar, uyandırmayalım. Hayır ya Cabir diyor, git çocukları çağır, uyandır gelsinler, yemeklerini yesinler. Yine Cabir hanımın yanına gidiyor. Diyor ki hanım, Peygamber Efendimiz çocukları çağırıyor. Tabi gözleri dolgun, dolmuş böyle. Cabir'in hanımının elinden tutuyor. Bak diyor çocuklar burada. Ama diyor aman söyleme. Aman söyleme Peygamber Efendimiz'e mahzun olmasın. Yemeğe bırakmasın, yemeğe bırakıp da kalkmasın. Çünkü o üzülürse biz de üzülürüz diyor. Ve Cabir dönüyor, uyandıramadım ya Resulallah. Uyandıramadım. Sen uyandır ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz çıkıyor. Tabi çocukların üzerine battaniye örtülmüş. Besmele çekiyor, battaniyeyi bir açıyor. Çocuklar hemen Peygamber Efendimizin boğazına sarılıyor.
Hemen boğazına sarılıyor. Tabi bunu Peygamber Efendimiz biliyor. Diyor ki Cebrail, Peygamber Efendimiz gitmeden önce, Peygamber Efendimiz gitmeden önce bunu diyor. Diyor ki çocukları sofrana ilk önce çocuklarını al diyor Peygamber Efendimiz. Ve anneden şöyle bir sevinç. Anneden bakın. Çocuklar canlanmış, çocuklar ölmüş, çocuklar canlanmış. Anne onu düşünmüyor. Hala diyor ki şükürler olsun, hamdolsun evimde yemek yiyebilecek Peygamber Efendimiz diyor. Bakın hala düşüncesi o. Evimde yemek yiyebilecek Peygamber Efendimiz diyor. Nasıl bir sevdadır öyle değil mi? Nasıl bir aşktır ki? Peygamber aşkıdır ki bu. Çocuklarını bile artık gözden çıkarmış evlatlarını. Öyle demiyorlar mıydı ki? Anam babam sana feda olsun ya Resulallah demiyorlar mıydı?